Cezaevinden çıkmışım. Fakat on iki Eylül'ün ayak sesleri çok uzakta. İbrahim Sarıkamış'ta asker, ben Kars'tayım. Çıktı geldi, ne yapacağız? Dolaşacağız. Çünkü o her zaman mutlaka işi olan bir adamdı. Yapmak zorunda olduğunu hisseden, duyan bir aydın. Kars'a geldi. Kars'tan Sovyetler Birliği'ne bağlanan son istasyon var, Kızılçakçak. Eski ismi şimdi Akyaka oldu, nahiyeydi, ilçe oldu. Trenle oraya gittik. Oradan haber verdim ben. Bırışka araba geldi. Arabayla Küçük Kımılı, yeni adıyla Küçük Durduran köyüne gittik. Köylüler gerekli ilgiyi gösterdiler. Oradan tekrar arabayla yukarı doğru, yani gitmemiz gereken hedefe doğru Albulak, Delever, Cebeci ve Bezirgan, yeni adıyla Kayadöven, oradan da benim annemin ve eşimin köyü olan İviş'e gittik. O köylüler de sağ olsunlar gerekli dostluğu gönderdiler, gösterdiler. E ben, bana da İbrahim'i gezdirmek düşüyor. Çıktık dağlara doğru. Güney diye bir dağ var. Sovyetler Birliği ile bizim aramızda tel örgü falan yok. Sadece bir metre yüksekliğinde kırmızı ve yeşile boyanmış beton direkler var. Güneye çıktığımız zaman Sovyetler Birliği tam karşımızda duruyor. O güneyin döşüne, yani sinesine oturduk. O zaman da işte sene yetmiş dokuz seksenler falan herhalde, Sovyetlerin bu revizyonizmle ilgili sorunları var. Onları konuşuyoruz. Konuştuk, dönüldü. Ondan sonra Sivas, sonra İstanbul, sonra Ankara'da işte Balgat, Gölbaşı, İbrahim'le sürekli konuşuyoruz. Hep yapacak işimiz var, hep koşturmaca halindeyiz ve durdurak bilmiyor. Bir sayı süren yıl diye bir dergi çıkarttık. Daha sonra da işte doksan ikinin Ocak ayında Öykü Şiir'i yayınladık, sürdü. Şimdi İbrahim Erdem'in özelliği nedir diye düşünüyorum. Tabii devrimci bir arkadaşımız. Ben Polatlı'da yedek subay okulunda öğrenciyken cumartesi pazar günleri Ankara'ya geliyordum. Remzi İnancı'nın Toplum Kitabevi Nesken o dönemde. İşte Hasan Hüseyin Korkmazgil, Burhan Günel diyelim, Remzi abinin oraya uğramıyordu ama yan tarafta Ahmet Ağır, Muzaffer Hacı Hasanoğlu, birçok edebiyatımızın değerli insanları orada. Orada dönemde benim samimi olduğum İbrahim Erdem var. Balat'ta kalıyor, ben onda kalıyorum. Ya da Yukarı Ayrancı'da Özgen Seçkin'de kalıyorum. Bir de Öner Yağcı'yı tanıdım. Bu sürekli bunu yapalım, şunu yapalım derken İbrahim bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Oda Yayınları'ndan ilk kitabını çıkarttı. Fakat o kadar ilginç bir şey ki geçen gün Öykü Şiir'in yetmiş yedi sayısını taradım. İbrahim gerçekten üretken bir insan. Hayatın her alanından dokunan, dokunduğu yerden bir öykü, bir deneme, bir şiir çıkaran bir arkadaşımız. Ve İbrahim'i dört Ekim'de işte bu dördüncü ölüm yılını iki bin yirmide kaybettik. Şimdi bunu neden söylüyorum? Burada benden büyük abilerim falan da var. Ayın yirmi beşinde şeyin Ahmet Telli'nin onur ödülü aldığı güne de gittik. Belediye, Çankaya Belediyesi düzenliyor. Koltuklarda bir sürü boşluklar var. Şimdi teşekkür ederim herkese buraya katıldığı için. Biz unutursak insanlar unutulur. Kimse kalacağını sanmasın. Kalmak istiyorsan kalması gerekenleri yaşatmalısın. Bu bir ödev olmalı, bir içtenlik olmalı. Unutuluyor insanlar, farkında mısınız? Şöyle bir geriye dönün. Ben şu anda yetmiş dört yaşındayım. Hemen hemen Türk Edebiyatı'ndaki çoğu insanı da tanırım. Çok insan unutuldu, kayboldu gitti. Tesadüfen konuşuyoruz da Ali Yüce aklımıza geliyor. Tesadüfen konuşuyoruz, Muzaffer Hacı Hasanoğlu aklımıza geliyor. Tesadüfen konuşuyoruz, Kemal Bilbaşar aklımıza geliyor. Mehmet Seydalar aklımıza geliyor. Şimdi ben bazen böyle küçük bir yerde yaşıyorum. Mesela diyorum ki Bekir Yıldız'la Osman Şahin bacanaktır diyorum. Aa, o nereden çıktı diyor. Ya bacanak işte bunlar. Yani şeyi bile bilmiyoruz, o ilintiyi. Bir ara Varlık'ta e, Sayın Yaşar Nabi Nayır yapmıştı bu akraba sanatçı ilişkilerini falan. Bunun için burada İbrahim bağlamında söylüyorum, hepimiz için geçerli. Birbirimize sahip çıkarsak, sahip çıktığımız kadar yaşatacağız. Sahip çıkmazsak unutulacak. Çünkü herkesin kıblesi bu sistemde artık para. Sanatın, edebiyatın bir anlamı yok.
Cep telefonlarına yüklemişler, sesli şeylere yüklemişler. Adam imgeyi bilmiyor, şiiri bilmiyor. İki gün önce tartışıldı, iki gün önce benim de içinde bulunduğum bir toplantıda. Şiiri tanımsız bırakıyoruz. Tanımsızlık boşluk demektir. Kimse şiire yanaşmıyor. Alt alta yazdı, bir tane imge buldu. Şiir, üç tane de arkadaşın hani körler sağırlar birbirini ağırlarsa seni şair yapar, yazar yapar. Sen de e, burjuvazi zaten eline bir ayna vermiş seni. En yakışıklı sensin, en güzel sensin, en iyi şair sensin, en iyi yazar sensin. Herkes o verilen aynadan görüyor kendini. Toplumsal anlamda görmüyor. Bence İbrahim iyi bir yazar, iyi bir kavga insanı ve her şey güzel olsun diye mektuplarda, telefonlarda sürekli şey yapacak çok şey işimiz var Hasan, yapacak çok işimiz var Hasan diye bir dostumuzdu. Bence yapması gerekenlerin seksen beş bir kitabını daha bulduk. seksen altı kitap da ortaya sürdü, daha değerlenmemiş şeyleri var. Onun anısı önünde saygıyla eğiliyorum ve herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Bak öğretmenin seksen altı kitap da.